Türklerin en yoğun yaşadığı Almanya'dayız. Almanya'daki iş adamlarımız iki bin dokuzu nasıl kapattılar? iki bin ondan neler bekliyorlar? Ve size Almanya'daki iş adamlarımızın yeni yıl mesajları. İzliyoruz.
iki bin dokuz senesi e, bize göre çok iyi geçti. E, özellikle Nasır Bey'le e, birlikteliğimizle başlayan büyüme çok iyi oldu. Ve hala da iki bin on senesinde sanıyorum yaptığımız cironun bir yüzde elli katına daha ulaşacağız. SELİMS Döner Prodüksiyon e, Almanya ve Avrupa'da olduğu gibi aynı anda Amerika'da da büyük bir hızla gelişmektedir. Biz bu vesileyle e, bütün müşterilerimize Avrupa'da, Almanya'da hatta ve Amerika'da olan bütün müşteri kitlemize yeni yıllarını e, enişten dileklerimize kutlarız.
iki bin dokuz bizim için çok güzel geçti. E, iki bin onda da daha başarılı olacağımızı e, çok inanıyorum.
Bütün müşterilerimizin yeni yılını ve e, bütün Almanya'daki, Avrupa'daki müşterilerimizin yeni yılını kutlarım en içten dileklerimle.